Survivor'da bu haftanın son, yani üçüncü takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Survivor'da final yaklaştıkça ortalık karışmaya başladı. Bakın bu haftanın son dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını maviler, ikincisini ise kırmızı takım kazandı. Ve gerçekten dokunulmazlık oyunları bayağı bir çekişmeli geçiyor. Çünkü artık sonlara doğru geldik. Ve gerçekten tüm yarışmacılar favori. Kesinlikle şu eğlenir demek oldukça yanlış olacaktır. Bu yüzden yarışmacılar ellerinden gelen her şeyi de yaparak ellerinden gelebilecek tek şey olarak yani potaya girmemeye çalışıyorlar. Bunun da sebebi dokunulmazlığı kazanmak. Dünkü dokunulmazlığı kırmızı takım kazanmıştı. Ama sebebine bir bakalım öncelikle. Çünkü Aycan oynamıyordu. Aycan son yirmi iki oyunda sadece iki tane oyun kazanmış, birkaç haftadır da herhangi bir şekilde takıma en ufak yararı olmayan birisi. Doktor raporlu olduğu için dün kırmızı takım kazandı. Fakat Aycan doktor raporu biteceği için haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununa girecek. Aycan'ın girmesi demek tabii ki de yenilgi ve mağlubiyet demek. Çünkü hiçbir oyunu kazanamıyor. Çılgın Sedat'tan, İsmail'den, daha önce elenen çoğu kişiden çok ama çok daha beceriksiz birisi ve çok başarısız. Fakat Adem Bey'in özel korumasında olduğu için asla adı yazılmıyor. Umarım girdiği ilk potada da eğlenir ve Survivor'a hak eden birileri devam edebilir. Mesela Sevgi bile Aycan'dan on kat daha fazla hak ediyor. Ama Aycan hanımefendi dokunulmazlık oyunlarında oynamazken düelloda bir aslan kesiliyor. Umarız bu hafta hak eden kişi eğlenir. Bu haftanın son dokunulmazlığına Aycan girdiği için tabii ki de kırmızılar kaybedecek ve maviler kazanacak. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Söylediklerime katıldıkların ve katılmadıkların neler? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.